Numerolojiye göre ayın onunda doğanlar, bir sayısının enerjisini taşırlar. Bu kişiler, doğuştan liderlik yeteneklerine sahiptirler. Kendi yollarını çizmeyi ve bağımsız hareket etmeyi severler. Karar alma konusunda cesurdurlar ve risk almaktan çekinmezler. Kendilerine olan güvenleri yüksektir ve hedeflerine ulaşmak için kararlılıkla çalışırlar. Engellerle karşılaştıklarında kolay pes etmezler ve çözüm odaklıdırlar. Yeni fikirler üretmekte ve yaratıcı çözümler bulmakta başarılıdırlar. Geleneksel kalıpların dışına çıkmaktan ve farklı bakış açıları geliştirmekten hoşlanırlar. Hedeflerine odaklanırlar ve bu hedeflere ulaşmak için disiplinli bir şekilde çalışırlar. Genellikle başarılı olmaya yönelik güçlü bir arzuları vardır. Bazı uyarılar, bazen aşırı özgüvenli veya bencil olabilirler. Bu nedenle, başkalarının fikirlerine de değer vermeyi öğrenmeleri önemlidir. Sabırsız olabilirler ve sonuçları hemen görmek isteyebilirler. Bu nedenle, sabırlı olmayı ve sürece güvenmeyi öğrenmeleri gerekebilir. Numeroloji, kişisel gelişiminiz için bir araç olarak kullanılabilir. Kendi güçlü ve zayıf yönlerinizi tanımak için doğum haritanızı inceleyebilirsiniz. Numeroloji uzmanlarından destek alarak, hayatınızla ilgili daha derin bir anlayış geliştirebilirsiniz. Tavsiyeler. Numerolojiye göre onunda doğanlar için bazı tavsiyeler: liderlik yeteneklerini dengeli kullanın, liderlik vasıflarınız güçlü olsa da, başkalarının fikirlerine de değer vermeyi ve işbirliğine açık olmayı unutmayın. Aşırı özgüvenden kaçının ve alçak gönüllü olmayı önemseyin. Sabırlı olmayı öğrenin, hedeflerinize ulaşmak için aceleci davranmak yerine, sabırlı olun ve sürece güvenin. Her şeyin zamanı olduğunu ve bazı şeylerin zamanla geliştiğini unutmayın. Yaratıcılığınızı geliştirin, yenilikçi fikirlerinizi hayata geçirmek için cesur olun ve risk almaktan çekinmeyin. Yaratıcılığınızı besleyecek aktivitelere zaman ayırın. İletişim becerilerinizi güçlendirin, düşüncelerinizi ve fikirlerinizi açık ve etkili bir şekilde ifade etmeye özen gösterin. Başkalarını dinlemeyi ve anlamayı öğrenin. Dengeyi koruyun, İş ve özel hayatınız arasında denge kurmaya çalışın. Kendinize zaman ayırmayı ve dinlenmeyi ihmal etmeyin. Öğrenmeye açık olun. Sürekli yeni şeyler öğrenmeye ve kendinizi geliştirmeye odaklanın. Farklı bakış açılarına açık olun ve eleştirilere yapıcı bir şekilde yaklaşın. Finansal konulara dikkat edin. Gereksiz risklerden ve spekülasyonlardan kaçının. Bütçenizi dikkatli bir şekilde yönetin ve uzun vadeli yatırımları değerlendirin. Aile ve ilişkilere önem verin, sevdiklerinize zaman ayırın ve onlarla güçlü bağlar kurun. İlişkilerinizde dürüst ve saygılı olun. Olumlu düşünün, karşılaştığınız zorluklara olumlu bir bakış açısıyla yaklaşın. Başarabileceğinize inanın ve kendinize güvenin.